Aşkı ve sadakati de biraz sorgulayan bir film. Sinem, Arda Turan diye e, Twitter'da search ediyor musun? Nerede ne yapmış, ne yazmışlar diye.
Yok, ben Twitter ve hani e, sosyal medyaya aslında çok hani haşır neşir olamadım. Aslında hani seviyorum da ama çok fazla haşır neşir olamadım açıkçası.
Oradan dedektiflik yapmıyorum diyorsun.
O- Orada çok yok. Yani dediğim gibi ben aslında e, kıskanç mıyım?
<laughs> Kıskanç mısın?
Ya bence bence değilim yani, olması gerektiği <laughs> yok yok.
Hadi hadi.
Yok, gerçekten bizim de ilişkimiz e, güvene dayalı. Zaten güvene dayalı olmadan e, sağlam ve gerçek bir şey kurmak imkansız diye düşünüyorum ben. Hani bizim de üç buçuk senedir süren bir ilişkimiz var ve e, en önemli noktası da birbirimize güvenmek ve sevgimize, aşkımıza inanmak. Yani başka türlü hani mutlaka içinde herkesin dönem dönem yaşadığı birçok duygu olabilir, kıskançlık olabilir, üzüntü olabilir, mutluluk olabilir. Ama özünde eğer bir güven varsa karşılıklı.
Tabii o çok önemli. Gerçekten de önemli.